Da işleyerek üretimimizi artırmaktayız. Tabii ki o fabrikalara da uygulanan kotalar var. Ancak çevre fabrikalar genelde e, tarım potansiyeli fazla olan bölgeler. Bunun yanında da fabrikalar bizim yarımız kapasitesi olan fabrikalar olduğu için onların işleyemedikleri pancarları da biz o bölgelerden getiriyoruz. Örnek işte Yerköy, Yozgat'ın ilçesidir bildiğiniz gibi. Ayrıca Yozgat fabrikası, Yozgat'ın Sorgun ilçesindeki fabrikada yarım kapasitemizdedir bizim. Onların da işleyemedikleri sezondan artan pancarlarını biz alıp işliyoruz. Yine Kırşehir fabrikasının pancarını işliyoruz. Bunun yanında Ankara'ya bağlı Kırıkkale kantarımızın bir miktar pancarı bize gelir. Yine Çankırı'nın Kızılırmak ilçesinin pancarı bizim fabrikamızın bölgesi dahilindedir. Ve son iki yıldır Samsun'un Çarşamba ilçesindeki şeker fabrikası muhtelif sebeplerle çalıştırılmamaktadır. Oranın da cüzi miktarda ekili olan pancarı da bizim fabrikamızda işlenmektedir. Yani gördüğünüz gibi beş altı yılın fabrikasını işleyen bir fabrikada bulunuyorsunuz. Evet.
Evet, önemli bir rol üstleniyorsunuz. Bölgede bu görülüyor.
Evet.
Peki müdürüm, e, teknik konulara da belki diğer arkadaşlar yardımcı olacaklar bize ama e, toplanan şeker pancarı tarladan ürün haline gelesiye kadar ne kadarlık bir süre ve zaman geçiyor?
Evet. Biz bu ay içerisinde, Aralık ayı içerisinde üretimimizi bitireceğiz. Ama bunun peşinden hemen çiftçilerimizle yeni taahhüt anlaşmaları imzalayacağız önümüzdeki sezonun. Bu taahhüt anlaşmalarına mütakiben de çiftçimize tohumunu vereceğiz ve hemen önümüzdeki sezonun ekimine başlayacağız. Genel müdürlüğümüz bizim kotamızın dışında demin bahsettiğim fabrikalardan bize nakledeceği, bize devredeceği pancar miktarlarını bize daha sonra bildirecek. Dış bölgelerden gelen pancarların ekimiyle de o bölgelere ait fabrikalarımız takipçisidir. Onlar sözleşmelerini yaparlar, taahhütlerini yaparlar, denetim ve kontrolünü yaparlar. Ancak hasattan sonra bize gönderilir. O rakam tabii henüz çok erken o rakamı vermek. O çalışmalar önümüzdeki aydan itibaren genel müdürlüğümüzde başlayacak.
Ancak biz gene altı yüz bin ton civarında pancar işleyeceğimizi tahmin ediyoruz önümüzdeki sezon için. Aslında bizim fabrikamız yedi yüz elli sekiz yüz bin ton pancar işleyebilecek kapasitededir. O pancarı bulabilmemiz veya o miktarda kota alabilmemiz ve o kotanın da içini dolduracak şekilde çiftçimize de ektirebilmemiz gerekir. Çiftçimizin de pancar ekiminden kaçmasını önlememiz gerekir. Çünkü bölgemizde rakip ürünler var. Rakip ürünlere karşı da pancar taban fiyatlarının tespitinde daha dikkatli ve hassas olunması gerekiyor. Bunlar bizi aşan konular tabii. Ee, rakip ürünler ayçiçeği, soğan bu bölgemizde, fasulye, çeltik. Yani bazı bölgelerimizi çeltiğe kaptırdık. Evet. Ee, bunlar tabii çiftçi hesabını yapıyor. Hangisi daha cazipse ona yöneliyor. Ancak her şeye rağmen pancar çiftçisi yılların çiftçisidir ve münaveli bir ekimdir pancar. Dört yılda bir tarlasını dörde böler. Her bir dört yılda bir bir bölgesine eker. Tarlasını dinlendirir. Sürekli ekemez tarlasına çiftçimiz. Bu haritalar bizim ziraat teşkilatımız tarafından takip edilir ve bu münaveli ekim takip edilerek sağlanır. E, taahhütleri imzaladığımız günden itibaren ekilecek dekara göre tohumları kurumumuz tarafından verilir. Eğer çiftçimiz isterse mibzellerimiz tarafından ekilir. Bizim çavuşlarımızın nezaretinde. Ve belli bir süre sonra da çiftçimize çapalama ve sulama avansları verilir. Daha biz çiftçimizden pancarı almadan önce, hasat yaptırmadan, pancarı almadan önce e, sulama ve çapalama adı altında bir takım avanslar ödeyerek pancar bedelinin hemen hemen yarısına yakınını daha hasatını almadan ödemiş oluruz. Bu da pancar çiftçisini rahatlatan ve cazip hale getiren ve vazgeçirmeyen unsurlardan bir tanesidir.
Mevcut olan şeker işlendi. Bu işlenen şekerin dağıtımı yine fabrika eliyle mi yapılıyor? Yoksa siz başka bir kuruma mı devrederekten bu dağıtım işlemi gerçekleştiriyorsunuz?
Tamamen fabrikamızın ticaret servisinin ve genel müdürlüğümüzdeki muhasebe servisinin inisiyatifindedir. Aracı kullanmayız. Sanayi ve Ticaret Odası'na kayıtlı olan her esnaf bizden toplu miktarda şeker alma hakkına sahiptir. Ancak genel müdürlüğümüz devletin yetkili mercilerinden izin alabilirse ihracat imkanımız da vardır. Çünkü de demin bahsettiğim gibi şekerimizin tamamı ihraç kalitesindedir.
Evet. Bir de e, malum müdürüm, Türkiye'de maliyetler önemli bir unsur. Bir kilo şekerin e, genelde beş kiloluk halinde paketlerde, e, marketlerde bulabiliyoruz. E, maliyet hesabına girersek bir kilo şekeri siz fabrika çıkışı olarak kaça mal edebiliyorsunuz?
Bu seneki maliyetlerimiz, üretimimiz bitmediği için henüz tespit edilmedi. Önümüzdeki ay sonunda tespit edebilir. Ayrıca biz dış fabrikalardan da pancar aldığımız için onlardan gelecek rakamlar da bizim maliyetimizi etkileyecektir. O, o rakamlar da belli değildir. Ancak şekerin ortalama maliyeti e, bin yedi yüz bin sekiz yüz civarındadır. O civardadır. Bu seneki maliyette aşağı yukarı yine bin sekiz yüz civarında olacağını tahmin etmekteyim. Çünkü biz yirmi beş fabrikayız. yirmi beş fabrikanın tüm giderleri, maliyet unsurları beraber hesaplanır. Tüm fabrikalarımızın kampanyası bittikten sonra masraflar ve ürün miktarı göz önünde bulundurarak genel müdürlükte toplanan muhasebe servisi elemanlarımızın göndermiş olduğumuz müşterek çalışmalarıyla genel müdürlüğümüzde gerçek ortak maliyet tespit edilir. Ama tahminim bin sekiz yüz bin dokuz yüz lira civarında olacağı şeklindedir bu sene. Piyasa fiyatı iki buçuğa yakın zannediyorum, değil mi? Evet.
iki iki yüz elli, iki buçuk civarında, evet.
Evet. Evet.
Yani veriler toplandıktan sonra bu maliyetler tespit ediliyor diyorsunuz.
Evet. Evet, veriler toplandı. Şu anda mesela Kırşehir ve Yozgat fabrikasından yüklü miktarda pancar almaktayım. Onların maliyeti bizim fabrikamıza henüz yansımamış durumda.
Evet. Müdürüm,
Sonuçlanmadığı için. Çünkü hala pancar alımımız devam etmekte. Biliyorsunuz tarıma dayalı bir sanayiyiz biz. Ve tarladan, evet bizim tahmini bir hesabımız var. Ama tahminlerimizin ufak oranda da olsa topraktan gelen verimle ilgili dekarda dört ton, dört ton tahmin ediyorsunuz ama üç onda sekiz ton çıkıyor veya dört onda iki, dört onda iki ton ürün alabiliyorsunuz. Bu hem iklim şartlarına hem de o çiftçinin tarlaya ve ürününe göstermiş olduğu eğitim, e, öneme göre değişiyor. O nedenle kesin e, miktarlar fabrikamıza intikal etmeden net bir rakam söyleme şansımız yoktur. Evet.
evet. Bir de işin e, çiftçi ayağını sormak istiyorum. Ödemeleri nasıl yapıyorsunuz? Ne şekilde yapıyorsunuz? Çiftçi malını gelip e, kantardan çıktıktan sonra size teslim ettikten sonra ne şekilde bir dönüşüm sağlayabiliyorsunuz?
Evet. Çiftçimiz bizde taahhütünü imzaladıktan sonra, kota miktarı tespit olduktan sonra, bizden gübresini alıp ektikten sonra da e, belli aralıklarda birinci, ikinci çapa ve birinci, ikinci sulama avansları adında e, üretime e, henüz tarladan üre, pancarını sökmeden önce en az üç adet bizden avans alıyor. Geçen sene e, yirmi trilyon ödedik çiftçimize avans olarak. Daha ürününü topraktan kaldırmadan önce. E,